Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sevgili
Bu oyun kaçmaz ve bu helikopter kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım? Birazcık rahatsızım da.
Helikopter çiz oyunu kazan.
Savaşı kazan. Arkadaşlar aynı araba çizdiğimiz gibi helikopter çiziyoruz ve savaşıyoruz. Balondan bir helikopter. Hadi oyunumuza geçelim. Şimdi diyor ki bak bunu diyor böyle etrafından diyor doğrusu da böyle. Şu arkayla birleştir. Önü birleştir. Şu ortayı birleştirdik. Tamam. Oo.
Gözükmüyor.
Ha, ana!
Hı?
Silahı buraya koyabiliyoruz. Buraya koyabiliyoruz. Ben buraya koyacağım. Fight da bakayım canım. Evet. Anam! Allah Yusruş'um. Helikopterin arkası koptu.
Sen de onu alır baba de.
Evet. Allah, şimdi istediğim kadar vurabilirim. Uçamıyoruz ki düzgün. Vay çok iyi. Oyna bakayım yavrum. Yusruş o neydi kızım?
Ne nerede ya?
Adam darma duman oldu.
Görmedim ki.
Aa, geliştirebiliyormuşuz bazı şeyleri ama herhalde para mara istiyor, bir şeyler istiyor. Karşıdakinin iki tane silahı var. Yusuf sakın birleştir kızım. Oh be, silah koy şimdi.
<laughs>
Yusra adam ne yaptı kızım?
Aa, iki silahımız var.
Aa, var ya ben olsam aşağı iniyorsun bak. Aşağı iniyorsun. Yok artık ya. Böyle bir şey. <laughs> Kızım bu nasıl bir vahşiliktir? Adamın helikopterine girdi oyunu kazanacağım diye. Çiz bakayım o. Ver 4-5 verseydi keşke. Yani iyi bir oyundu aslında. Hak ediyorlardı. Evet devam et bakalım. Gene vallahi ben bilmiyorum. Kaybettiğin dakika biter.
Testere koyacağız.
Ana. Ha testereyi koy saldır adama. Testereyi koy şimdi. Aşağısı düşecek ama helikopterin. Fight de. Bakalım nasıl olacak. Ne yapacaksın? Kafasından gir. Kafası yok artık ya. <laughs> İsra var ya kızım. Bir oyunda da hile bulma ya. Gitti hileyi gene buldu, adamın üstüne saldırı veriyor direkt. <laughs> 200-300 altınımız var. Şimdi bununla 300 paracığımızla ne yapabiliriz? İstemiyorum bebeğim. Neyi geliştirelim? Canımızı geliştirelim mi? Neyi geliştirelim?
Onu.
Bunu.
Bombamı.
Bombayı mı? İyi biliyorsun ha. Bombayı da biliyorsun ya. Helal olsun sana kız.
<laughs>
Şuradan geliştir. Şuradan yapıştır. Şuradan şöyle öne al. Şöyle bir çekiver bakayım. Silah.
Aa, iki tane aşağıda varmış. Tamam hadi bismillah. Şunu al. Oğlum yukarı yukarı. Yukarı oğlum yukarı atsana. <laughs> Hadi. Huu. Hadi. He, şimdi ne olacak? Ne olacak ha? Silahsız kaldın ha? Ne olacak şimdi? <laughs> Yusra.
Bana testere geldi, sana gelmedi.
Testere işte ne gelirse şansına onunla oynuyorsun kızım. Adamın üstüne saldıracaksın mı?
Ne?
Adamın üstüne saldıracak mı? Tamam. Şimdi tekrardan helikopterimizi yapıyor. Ayda. O gitmez. Bak. Şu beyaz noktalar var ya, onları mutlaka birleştirmen lazım kızım. Anladın mı? Bunu bana milyon kere söylettirme. Oyun bir kere oynanır, 10 kere oynanmaz. Şimdi adam da öyle yapacak. <laughs> Yapacak. Allah! Anam! Adam! <laughs> Gene mi adamın içine saldırdı? Ya Yusra var ya, bu kadar çirkefe yatan bir oyuncu görmedim ben hayatımda ya. Nereden buldun bunu? He, Allah Allah ya. Hayret bir şey ya. Aa, tekne. Ben hakkımla oynayacağım arkadaşım oyunu. Ben öyle hile hurda yapmayı pek sevmiyorum. Evet tamam şimdi. Ana!
Ne? Ne oldu?
Bunu ne yapacağız? Ha şunu alacağız şuraya. Aşağıda bir şey vardı. Ana adamın bir tane şeyi var. Yukarı salla oğlum.
Ne?
Evet. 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 Ne oluyor? Aha. Yine yendik.
Gidiyoruz.
Evet canım uçamıyor uçamıyor. Ne olacak anam?
Ne?
Arkadaş rakip tanımıyoruz. Herkesi perişan ediyoruz. Çok iyi değil miyiz Yusraş'ım?
<laughs> Evet.
Biraz biraz hile yapıyor Yusraş ama arkadaşlar ben hakkıyla oynamaya çalışıyorum oyunumu. <laughs> Geliştir. Aşağıdan hangisini geliştirmek istersin? Evet.
Paramız sıfır oldu.
Anam testere. Bu önemli değil. Karşıda testere var bak. Doktor. Doktor diyelim biz ona. Ali B.
Testere.
Adamın ismi Ali B'ymiş. Anam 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 anam. Koy bakayım onu oraya. Anam, yavrum benim ya. Diğer bombayı da aşağıdan indirebilirsin. Ne yaptın? Çift katman etkili güç yaptın.
Tamam.
<laughs> Şu aşağıda bomba var.
Nereden ne yapacağım?
Onu bak böyle al. Şuraya bir yere tak. Sen bilirsin. Zaten yapacağın şey her zaman o işlemez.
Vuy.
Anam ne oldu?
Ucu gitti.
Yeah, her zaman o işte. <laughs> İsroş her zaman öyle bir taktik yok. Şanslı bir şekilde vurdun geçirdin. Ama her zaman olmaz be yavrum. Tamam birini koy şimdi.
Yenilince garip sesler çıkarıyor. <laughs> Yusuf hadi koy kızım ya.
Kaydım.
Koy hadi bir kapış bir yenil bitti ya bak ölürsen biter. Anam uçağın önü dağıldı helikopterin. Ay ver yavrum ver. Adam gülmeye baş. Kahkaha attı gördün mü?
Hayır, hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır.
Dur canım dur sen rahat ol bebeğim.
Olamayacak. Ben kazanacağım.
Şimdi şunu alacağım. Onu koy şunu alacağım.
Ben kazanacağım, sen olacaksın.
Şurayı alsak aşağıdan araba adamı buraya koymuyor. Aşağıdan adamı ben bunu aşağıdan adamın alttan bak şimdi bak bak. Bak. Alttan alttan bak. Evet. Evet.
Hayır.
Evet kestik. Hadi oğlum ateş et.
Kesmedim.
Hadi oğlum ateş et. Evet.
Adam.
Adamın çift kat şeyi var ya. Evet oğlum.
Hadi, hadi, hadi.
Evet oğlum. Gel buraya şimdi hadi. Gel buraya gel. Gel buraya bak gördün mü? Taktiği gördün mü ama bak nasıl oynadım ha. Oğlum sen ne yaptın? Nasıl bir helikopter hadi. Ne oldu? Kırdım kaldım gibi geldi bana. <laughs> Bir tebrik et bakayım babanı ya.
Tebrikler.
Harika patlattım onu. Çok iyiydim ya. Bak değil mi? Bakalım Yusuf'umuz ne yapacak? Benim gram umurumda değil. O ne? Allah! Takip mi ediyor? Arkadaş anam adamın helikoptere bak, Yusuf'a bak. Yusuf'un iki... Aa, bak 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 hareketlere bak sen. Oo, hadi oğlum. Vur. Vur. Alttan böyle bir... <laughs>
<laughs>
Bak yaptın çok ayıp ama biliyor musun? Adama vurdu vurdu. Helikopterin yarısı uçtu. Bir de helikopterin içine girmeye çalışıyor. Beni de taşı diye. <laughs> Senin helikopterin varken adamın helikopterin niye içine giriyorsun? Ha, ayıp değil mi? Vallahi çok ayıp ya. Onu saymıyor işte canım. Onu saymıyor. Arkayı mutlak birleştiriyorsun yön içine. Çiz kızım, çiz kızım. Olmazsa bitti hakkın. Alırım. Bilirsin beni, şu gözlere bak, anında elinden alırım ha. Aha testere geldi. Anam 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 anam. Çift başlı. Oo üstü bir. İyi anam. Ver abi. O hile hurdayla bu iş. <laughs>
Alkışla bakayım. Alkışla. Ne?
Çok iyi oynadın gerçekten.
İki vuruş, iki içine girme.
Çok vahşi oynuyorsun ama yani. Niye böyle, ayıp değil mi adamı ağzını burnunu dağıttı.
Evet çok güzel. Şimdi şu varmış. Şu tam. Oo!
Var.
Bir dakika ya. Anam anam anam. Oba!
Bu ne? Adam bir şey yapmıyor ya.
Adam bomba atıyor aşağıda. Hayır. Allah takip eden bomba atıyor. Oğlum seni var ya bak parçalayacağım şimdi.
İçine gir içine.
İçine girecek bir durum kalmadı. Bak. Adam takip eden bomba atıyor. Gördün mü? Vuruyor bomba, alttan bir daha geliyor. Karşıdaki rakibin helikopteri çift katmanlı koruma. Aynen kız. Arkadaşlar yemek molası üstü çizince geleceğiz. Bitti mi? Tamam bitmiş. Oo, o helikopter nasıl dönecek acaba? Evet. Oyna kızım. Hadi bakalım. Ne oluyor ya?
İstiyor kaldı.
Ya ver böyle bir şey yok ya. Vallahi her hilede, her elde bir hile orada dönüyor ya. <laughs> Allah Allah ya. Gene ne yaptın kızım adam? <laughs> Arkadan hamle yaptı.
Adamı uçurdum, adam öldü gitti.
Her şeyi kullanıyor. <laughs>
Adam öldü gitti, uçtu.
Ben şimdi şunu geliştireceğim. Bir de şunu geliştireceğim. Şimdi şöyle şöyle ben çift katman yapacağım buraya böyle. Ha işte bu. Şunu şuraya tak. Ve testereyi de şuraya tak. Tamam. Kapışalım. Abicim adama bak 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 şimdi bak. Hareketi göstereyim bak. Hoppa. Araba araba bak. Boğa gibi bak. Çat. Hop gitti. Adamını arkadaşım uzak durmazsa bak seni böyle keserim buradan ha. <laughs> Yusuf'um nasıl kesiyor baba. Beğeniyor mu beni? Beğeniyor mu? Güzel mi? Yusra parçalayayım onu kızım.
Fatala.
Gel senin başını ağzını burnunu Oba!
Bak hile yapıyor.
Tam ikiye böldüm ha. Hatları Hanzo kılıcıyla böyle şak. Yapıştır oradan birbirine dokundur yukarıdan bak. Orası tamam diyor. Biraz daha hızlı çizebilirsin kızım böyle yani.
Hayır, o zaman çok azalıyor.
Hayır o zaman çok özür. Böyle azalmadı mı? Önüne şimdi bariyer yap evet.
<laughs>
Beton dökeceğiz helikopter utanmasak. <laughs> Duvar öreceğiz.
Ne? Neden koymadın?
Yeşil yere koyuyor canım, yeşil yere. Koy canım. Koy bebeğim koy. Koy. Onu da koy. Koy koy. Koy. Oo tamam çok güzel. Şimdi kapışabilirsin. Hadi bak Allah Allah.
The cousin.
Ona yanaşırsan var ya. Oy kafası uçuverdi. Oo sakın yanaşma. Şimdi Yusuf son vuruşları yapıyor. Adam kafa uçtu.
No, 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 no.
<laughs> Arkadaşlar helikopter çiz. Savaşı kazan oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesine yapmak lazım bebeğim. Neyle kalalım?
Sevgiler.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.